Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sunar.
Pudra nerede? Pudra.
Tekli olmaz mı? Vallahi tekini nereden buldun?
Al abi. Ama birin
Yoktur, vereceğiz sırayla sırayla. Abla ben de. Büyüğünden mi istiyorsun? Ah, annesi. Siz neresiniz? Malatya. Malatya. Altı tane. Kaç kız kaç erkek? Gerçekten. Kadın Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak 36 tane kadın personelimizle ilk günden beri buradayız. Depremzedelerimizin yanındayız. Birlikte yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Binlerce bebek anne çantası dağıttık. Özel ihtiyaç malzemelerini dağıttık. Ve alana her sabah çıkıp ihtiyaç listelerini belirleyip depolarımızdan bütün bayan arkadaşlarımızla böyle büyük bir özveriyle toparlayıp depremzedelerimizin yanına gidip bir nebze onlara destek olmak istiyoruz. Hep birlikte inşallah bu günleri de atlatacağız. Tamam.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda.
Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, Van Gölü TV ana haber bültenini sundu.